Hocam e, Suriye-Türkiye sınırında hurda parçalarının arasındaki mühimmatın patlaması sonucu biri Türk, beşi Suriyeli, altı kişi hayatını kaybetti. Olay Hatay tarafındaki sınırda, sınırın Suriye tarafında meydana geldi. Hayatını kaybeden Türk vatandaşının yaşının küçük olduğu öğrenildi.
Evet, savaş bölgesi olduğu için bu tip olaylar olur. Olmaya da devam eder.
Hocam Obama e, kongrenin Suriye'ye askeri müdahaleye onay vereceğine inandığını belirtti.
Ya ondan bir şey çıkmaz. Yani asıl bölgeyi kardeş hale getirmek için gayret edilmesi gerekiyor. Yani bir nefret, bir sevgisizlik, muhabbetsizlik, kin ve intikam ruhu bölgeyi barut fıçısına çevirdi adeta. Yani katlamalı acımasızlık, katlamalı intikam ruhu yayılıyor. Bu tehlikeli. Ee, şimdi de Şii, Sünni nefretini yaymaya çalışıyorlar benim gördüğüm.
Evet.
Bu da ayrı bir tehlike. Hepsi tertemiz insanlar, Orta Doğu'nun hep çile çekmiş, acı çekmiş, mazlum insanları. Kökeninde hepsi de nur gibi insanlar. Şefkatle, sevgiyle yaklaşmak lazım.
İnşallah.
Hiç kavga edilecek bir şey yok. Tabii. Arazi uçsuz bucaksız. Yani oradaki mevcut ahalinin yüz mislini, bin mislini rahatça barındıracak arazi var. İmkan var. Sadece kardeşliğe, sevgiye ihtiyaçları var.
İnşallah hocam.
Bu da ancak Mehdiyetli olur.
Hocam Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Amerika'nın müdahalesi Suriye'de daha çok karmaşaya neden olabilir açıklaması yaptı.
Yok, karmaşa marmaşa olmaz. Suriye'nin hayatı kaymış. Artistlik yapıyorlar. Yani silah hiçbir gücü yok. Askeri gücü de yok. Askeri de yok. Hiçbir şey yok.
Evet.
Ee, zamanında Irak'ta da aynı olay olmuştu. Saddam asarım, keserim, dünyanın üçüncü büyük ordusuyum. Geleceğiniz varsa göreceğiniz var. Toz duman ederim diyordu. Amerikan askeri girince boşlukla karşılaştılar.
Evet, tabii.
Herkes araziye girdi.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Hocam e, Amerikan Kongresi'ne şu an Dışişleri Bakanı Kerry e, senatörlerin müdahaleyle ilgili sorularına cevap veriyor. E, şu şekilde söylüyor. Kesinlikle karadan girmeyeceklerini ama e, bugün Esad'a karşılık vermezlerse Esad'ın bundan çok yanlış anlam çıkaracağını ve daha sonra daha da büyük sorunlara sebep olabileceğini açıkladı.
E, doğru tabii, daha pervasız davranır. Zaten deniyor şu an. Denildi de zaten. E, yani dünyanın orayı terk ettiğini anlarsa e, müthiş vahşet uygular. Yani Esad derken Esad'ın şahsı değil, o rejimi kastediyorum. Çünkü Esad onun bir özelliği yok.
Evet.
Ürkek, içine kapalı bir tip, onun yapacağı olaylar değil bunlar.
Evet.
Hani, ama birine muhatap olması gerektiği için Esad diyoruz.
Yoksa sevginin dışında dünyayı düzeltecek hiçbir şey yok. Her yerde nefret ruhu var. Her yerde bağırtı çağırtıyla, şamatayla sindirme ruhu var.